Mekke'deki Kur'an yarışmalarına katılmıştı. Herhalde ortak.
Evet, hangi yılda o sene katıldı?
99 yılında efendim.
99 yılında ve orada kaçıncı olmuş idik?
Dereceye giremedik.
Dereceye giremedik.
Evet.
Tabii orada eksiye değerlendiriliyor.
Yenilen pehlivan yenilmeye doymazmış efendim.
Ama elhamdülillah Zagreb'de birinci oldu değil mi?
Hafız. Evet, ondan sonra çok çalıştı.
Hamdolsun.
Biz de yarışmasında bulunmuştuk Zagreb'te. Çok büyük bir keyifmiş. Hani diyorlar ya, hocalar talebelerini kıskanmazlar diye. Tabii Mustafa'nın birçok hocası oldu. Ancak dünya yarışmalarına hazırlanma safhasında birazcık bizim de emeğimiz oldu. Allah kabul etsin.
Elhamdülillah.
Oradaki birinciliği açıklandığında kendisinden çok bizi tebrik ettiler. Çok büyük bir keyifmiş.
Elhamdülillah.
Allah hocalarımıza bunu yaşatsın inşallah.
Amin. Haydi Mustafa'm öylesine şuraya bir alalım bakalım.
Bakalım. Hadi bakalım.
Bakalım Selman hocamın bana anlattığı kadar varmış mısın demeyeceğim ama ilk biz mi soralım diyorsunuz. Şimdi yalnız Mustafa'mızın şöyle bir özelliği varmış efendim. Kendisi örneğin en alt ayeti soruyorsunuz değil mi?
Hocam istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi biz de soralım, siz de sorun.
Yani kafana göre diyorsun. <laughs> Yani sayfa başlarını okumak belki kolaydır hafızlar için ama Mustafa'm sonundan okuyup arkaya geçmek.
Tabii ki bu dünya yarışmalarının standardı değil. Orada 30 cüz yarışmasında Kur'an-ı Kerim'in her 6 cüzünden bir soru soruluyor.
Evet.
Oradan dur diyene kadar devam ediyor hafız.
Aynen.
Şimdi biraz farklı soracağız biz. Biraz onun yarışmaların üstünde bir soruş tarzı olacak.
O zaman ben bana sorulan soruyu soruyorum kendisine.
Peki buyurun.
<laughs> Bakalım ne gelecek? Şöyle diyorlar Mustafa Suudi Arabistan'da. İkra min kavlihi Teala. Allah'ın şu sözünden oku. Allahu lezî arsele riyaha fetuthiru sahaben fesuknahu ila beledin meyyit. Haydi bakalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران.
Sadakallahul azim.
صدق الله العظيم.
Tabii ben bilerek şimdi sayfanın karşısına geçtim diye durdurmadım orada ayetin sonunda. Mustafa maşallah. Hangi sureydi bu?
Fatır Suresi.
Fatır suresi değil mi? Elhamdülillah. Güzel. Sayfanı sana bir yerinden soracağım. Diyeceğiz ki o sayfanın tam karşısındaki ayeti de oku. Mesela ثُمَّ اِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عِنْدَ رَبِّكُمْ تَخْتَصِمُونَ. Ayetin yarısını okudum ha. Haydi bakalım.
بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Dur bakalım Mustafa. Böleyim, özür dilerim.
Soruyu tekrarlayayım isterseniz.
Şimdi bir daha. İnneke meyyitu ve innehum meyyitun. Thumme innekum yevmel kıyameti inde rabbikum tehtasimun.
Bir saniye. Hocamın sorusunu tekrar alalım. Bunu okudunuz. Ne istiyorsunuz?
Şimdi ben bu ayetin tam hizasına gelen sayfanın karşısındaki en alt ayeti istiyorum. Veya şöyle bir sorayım önce Mustafa. Bu ayet hangi surede?
Zümer suresinde
Tamam. Şimdi sayfanın başını söyleyelim. Başı ne?
فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ أَفَمَنْ شَرَحَ اللّٰهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ
Bu şey çok güzel. He.
Tamam, karşı.
Okuduğumuz ayetin üstü bir de efemen şerahallahu sadrahu değil mi?
أَفَمَنْ شَرَحَ اللّٰهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ.
Karşısı femen azlemu.
Evet.
Şimdi bunun tam karşısına gelen ayeti okuyoruz.
بسم الله الرحمن الرحيم. من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Evet. Maşallahu aleyke. Kamera gösterebilirsin bakın. Hani meseleyi daha iyi anlatalım diye belki seyircilerimiz ne demek istediğimizi anlayamamış olabilir. Efendim ben şurayı sordum. Bakın. Dedim ki bu sayfanın karşısındaki hizasındaki gelen ayet. Sağ olsun Mustafa'mız da şurayı okudu. Başını sordum, şurayı okudu. Dedim karşısını söyle, burayı da söyledi efendim.
Bilmiyorum. Şöyle Kur'an'ı kapatalım.
Tamam.
Rastgele açalım.
Tamam.
Yani acaba bir yer ayarlamışlar mı gibi olmasın soru işareti.
Evet.
Şöyle rastgele bir yerden açıyoruz efendim. Estaizu. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُسَمًّى. Şimdi bu sayfayı, cüzünü, yerini anımsamışsındır. Biz Nas'a doğru, Kur'an-ı Kerim'in sonuna doğru sayfaları çevireceğiz. Bir sayfa çeviriyorum. Bir sayfa çeviriyorum. Bir sayfa çeviriyorum. Bir sayfa çeviriyorum. Karşı sayfadan okuduğum ayetin hizasına gelen yerinden devam etmeni istiyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Tamam. Evet.
Evet Mustafa'cığım doğruymuş hakikaten de ya. Efendim bak ben bu tarzı ilk defa görüyorum yani. Bu da hoş maşallah.
Peki bir soru daha soralım. Şöyle bir geri gidelim.
Evet.
Estağfirullah, Bismillah. ثُمَّ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ سَبْعٌ شِدَادٌ يَأْكُلْنَ مَا قَدَّمْتُمْ İlâ ahiril ayet. Bu surenin okuduğum ayetin suresinin en son ayetini okuyoruz.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Ahsent, ahsent. Efendim bakın tabi.
Yarışmada da okuyunca bitince buna ahsen dediler.
Şöyle gösterebiliriz. Tabi demin hocamın okumuş olduğu ayet Yusuf suresindeydi. 240. sayfa. Hemen son ayet-i kerimeyi okudu. Bakın çeviriyoruz. Ra'd suresi başlar bundan sonra.
Mustafa'm Cenab-ı Hak nazardan saklasın diyorum.
Amin.
Yani efendim buradaki maksadımız Mustafa'mız hakikaten de böyle iyi hafız mı değil mi?
Amin.
Bunun kontrolü falan değil tabii ki.
Yani seyircilerimize bir şerbet ikramı <laughs> şeklinde.
Tabii. Evet. Böyle bir örnek sunmak istedik. Cenab-ı Hak seni her türlü kötülükten muhafaza eylesin diyoruz. Dua ediyoruz.